K L iki basamaklı bir sayıdır. K L ile yirmi beşi çarpıp basamak kaydırmadan sonucu yanlış bulmuşlar. Yukarıdaki verilen çarpma işlemi yanlış hesaplanmış ve sonucu üç yüz doksan iki bulunmuştur. Buna göre doğru sonuç kaçtır diyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. beş çarpı K L ile iki çarpı K L'nin toplamı neye eşit? üç yüz doksan ikiye eşit. Şimdi buradan e, yani normalde bu eşitliği sağlayabiliriz. Buradan e, K L'yi çözümleyip beş ile çarparsanız elli K artı beş L gelir. Artı buradan da yirmi K artı iki L gelecek. Eşittir üç yüz doksan iki. K'ları toplayalım. yetmiş K yaptı. Artı yedi L yaptı. Eşittir üç yüz doksan iki. yedi parantezini alalım. on K artı L kalsın parantezin içinde, eşittir üç yüz doksan iki. Her tarafı yediye bölerseniz şu yediler sadeleşecek zaten. Yani on K artı L dediğimiz ifade e, buradan ne gelecek? E, üç yüz doksan ikiyi yediye bölersek beş kere yedi otuz beş, kırk iki, altı kere yedi kırk iki, kalan sıfır. Yani ne geldi? elli altı geldi. O zaman burada K beştir. L de zaten altıdır. Zaten bunu birleştirince K L eşittir elli altı deyince K beş L altı geliyor. E, dolayısıyla K L eşittir elli altı. E, doğru sonucu soruyor bize. Yani elli altı ile yirmi beşin çarpımının doğru sonucunu söylüyor. Çarpalım. otuzun sıfır elde var üç, yirmi beş, üç de elde yirmi sekiz, on ikinin ikisi elde var bir, on, on bir. Toparlıyorum. sıfır, onun sıfır elde var bir, üç, dört. Bir de aşağı indirdim. Yani ne oldu arkadaşlar? bin dört yüz oldu. Bu doğru sonuçtur. Dolayısıyla doğru sonucu sorduğu için cevabımız burada B seçeneğidir.